Taylar hazır. Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Karayel koşusu başladı. dört numaralı Wizbank için talihsizlik. Koşuya başlayamadı Wizbank. Liderliği iki numaralı Metal Heart aldı. Bir boy fark yaptı dış kulvardan sekiz numaralı Tridora arttırdı geldi. Liderliği kaptı. İki boy fark yaptı. Bir numaralı Dilivio ikinciliğe girdi. Bir metre start yeri geçildi. üç dört boy geride iki numaralı Metal Heart. Bunun dört boy gerisinde altı numaralı Frosted Fury. iki boy geride beş numaralı D H M. İçinde yarım boy geride yedi numaralı Loco Sugar. iki buçuk boy geride sekiz yüz startı geçirirken üç numaralı Super Tomo son altı yüz metre iki boy farkla sekiz numaralı Tridora önde geldi. bir numaralı Dilivio'nun gayretleri var. üç boy geride iki numaralı Metal Heart. Bunun üç boy gerisinde altı numaralı Frosted Fury, içeride yedi numaralı Loco Sugar, dışında D H M, daha sonra Super Tomo. Karayel koşusunda son viraj dönüldü. Ortadan bir numaralı Dilivio yüklendi geldi. İçinden iki numaralı Metal Heart. Bariyer dibindeki Tridora'yı atlattılar. iki buçuk üç boy kadar geriden yedi numaralı Loco Sugar'ın, Frosted Fury'nin gayretleri var. bir numaralı Dilivio içinde iki numaralı Metal Heart mücadelesine Loco Sugar'da katılmaya çalışıyor. Son iki yüze girildi. iki numaralı Metal Heart, bir numaralı Dilivio, Loco Sugar gerilerinde kaldı. iki numaralı Metal Heart fotoyu buluyor. bir numaralı Dilivio ikinci. yedi numaralı Loco Sugar üçüncü. üç numaralı Super Tomo dördüncü. altı numaralı Frosted Fury de beşinci oldu. Açık grup bir Karayel koşusunu iki numaralı Metal Heart Mehmet Salih Çelik de kazandı.